Selamlar dostlarım, Ahiska Workout kanalına hoş geldiniz. Yeni bir vlog. Bugün kısacası lifting ve fitness antrenmanı yapacağız birlikte. Şu an işe doğru gidiyorum. Arkama şöyle bir çantayı bayağı bir doldurdum. Bu arada şu an geniş açıyla video çekiyorum ve bundan sonra full bu açıyla çekmeyi düşünüyorum. Yorumlarda nasıl, daha iyi mi daha mı kötü yorumunuzu belirtirseniz sevinirim. Kahvaltımı falan yaptım bu arada ama gösterme şansım olmadı. Evde tadilat falan var. Pek müsait değil. O yüzden şuraya bir fotoğrafını bırakırım. Sabahın saat 7'si. İş yerinde de bu arada çalıştığım su parkını göstereceğim. Orada Delimine de bu arada video çekmişti bir ara. Şimdi o zaman bu arayı çok uzatmayalım. Parka geçelim. Evet arkadaşlar, çalıştığım parka geldim. Şimdi kısacası buraları göstermek istiyorum. Şöyle önce yemekhaneyle başlayalım. Şurada gördüğünüz burası dalga havuzu. Ondan sonra burası bar. Şurada kaydıraklar falan var. Şu ben tam girdiğim zaman açılmış olan kaydırak, daha doğrusu yapımda olan bir kaydıraktı. Bir ay sonrasında açıldı. Yani büyük gözüküyor ama en heyecanlısı falan bu değil. Ben denedim bu arada çoğunu. Ondan sonra şu kaydıraklar var. Bura şelale falan şurada. Şu an çalışmıyor ama normalde şelale gibi bir şey. Şu kaydıraklar da fena değil. Ama en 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 iyisi hangisi derseniz tabii ki de şu maviyle şu beyaz kaydırak fena değil. İkisine de kaydım. İkisi azıcık heyecan hissettiriyor açıkçası. Yani şu an çalıştığım yer bu şekilde. Zaten şunun şurasında 1-2 haftalık çalışma sürecim kaldı. Yani burası da bitiyor yavaştan. Ondan sonra eminim ki antrenmanlar daha verimli ve daha iyi bir şekilde çıkacak. Çünkü gerçekten şu çalıştığım 3-4 aylık dönemde çok zorlandım. Çünkü geçen seneye göre çok daha fazla içerik ürettim. Yeni projeler üzerine çalıştım. Ondan sonra YouTube'a da çok fazla içerik ürettim. Yani salmadım YouTube'u. Hatta buraya geçtikten sonra daha da üstüne düştüm. Ama bu gerçekten tamamen benim potansiyelim değil. Çok daha iyisini yapabilirim. Onu da artık işten çıktıktan sonra göreceksiniz. Geldik şimdi antrenman öncesi son öğüne. Şöyle gördüğünüz gibi 150 gram kadar pirincim var. Şu an moladayım. Önceki vlogda da paylaşmıştım. Şimdi bunu yiyeceğim. Bu sefer farklı olarak kuş üzümü de ekledim. Önceden de ekliyordum. Gayet güzel oluyor ve hoşuma da gidiyor. Böyle birazcık tatlı bir tat bırakıyor ağızda. Tekrardan o şekilde yapmaya başladım. Şimdi bunu yiyeceğim hızlıca. Molam kısa olduğu için orayı uzun uzun çekemeyeceğim. Sadece vlogda ne yaptığımı göstermek istediğim için çektim. Şöyle BİM'den sodamızı aldık her zaman gibi. Bir de BİM'in performans Yüksek kafeinli filtre kahvesinden aldım. Bugün ilk kez deneyeceğim. İçinde yani 8 gramında, 8 gramı ne kadar tekabül ediyor bilmiyorum ama ekleyeceğiz artık. 150 miligram kafein falan içeriyormuş. Ben de bu kadar daha önce hiç almadım. O yüzden denemek istedim açıkçası, işe yarar mı yaramaz mı diye. Zaten tekli paketlere baktığımızda fiyatı aynı fiyata denk geliyor. O yüzden denemek istedim. Vallahi şu kadar ekledim. Umarım fazla veya eksik koymamışımdır. 8 gram çünkü hiç bilmiyorum ne kadar acaba tekabül ediyor. Şimdi karıştıralım, o şekilde sodayla içelim. Tabii karışsa iyi olacak. Kahve bu arada kokusu güzeldi. Şimdi tadına bakacağız. Baya baya sert kahve gibi kokuyor. Tadına bakarak ve antrenmanda da performans nasıl etkileyecek ona da bakacağız. Bu arada aynı zamanda performansın yoğurt gibi bir şeysini fark ettim bugün. 12 lira civarındaydı. Eğer BİM kapanmazsa antrenmanın bitişine kadar ondan da alıp denemeyi düşünüyorum. Yaklaşık 20 gram civarında protein içeriği olacak. O yüzden onu da görmek isterseniz video sonuna kadar izleyin. Şimdi kahve hazırlayıp içelim. Vallahi beyler bu çok farklı bir şeye dönüştü. Yani atom bombası gibi bir şey <laughs> oldu kısacası. Çok değişik, karışmıyor da ve ağzını açtığında çok değişik bir şey oldu ya bu. Nasıl içeceğim <laughs> bilmiyorum açıkçası. Evet, kahve hiçbir şekilde çözülmedi. Çok değişik hallere girdi. O yüzden direkt içeceğim. Yapacak bir şey yok. Oo. Bir daha böyle yapmayacağım. Büyük ihtimal çözünmeyen kahve olabilir. O yüzden berbat olacak. Sonuçta şu an kaynatıp içme şansım yok. Isınmamı şimdi bitirdim. Isınma videosunu dediğim gibi görmek isterseniz ekstra video çekebilirim. Şimdi barfix'e başlayacağız. Bu arada şurayı full bantladım çünkü bayağı eski barlara göre daha iyi olsa da yine de kayıyordu. Bu yüzden şöyle bantladım çünkü power'cılar çalıştığında barfix'imi etkiliyor. Doğru düzgün yapamıyorum. Bakalım ilk kez doğru düzgün barfix yapacağım diyebilirim. Bugün 35 kilo ile gireceğiz. Hedef 3x6 yapmak olacak. Bakalım üstesinden geleceğiz mi? Çünkü bir öncekinde 3x5'i zorlanarak yapmıştım. Ekipmanlarım da şöyle hazır. Kulaklık var. Bu dips için bilek sabitlemesi için böyle bir şey kullanıyorum. Bunu daha yeni işte bantladım dediğim gibi. Suyum var, bir de kemerim var. Powerlifting kemerini de getirdim. Onu antrenmanın ikinci kısmında çıkarıyorum. Şu an gerek yok.
I am the difference between what it means to be good when you're trying to be epic. No, you don't gotta believe in me, nothing can stop me, I already said it. I'm taking everything they stole from us. You got your problems, I'm a whole nother. I'm giving people something to believe in. I'ma show them freedom like a bolt cutter. We gon' fight back. Yeah, we breaking chains over here. Yeah. You can stay over there. Stay. 'Cause this is revolution mixed with execution. We insane over here. Yeah. We taking over, making no excuses. They can't control us when they only shooting blanks. Don't obey the rules, we go against.
Efsane ötesi çıktı. Şimdi barfiks hareketini bitirdim. Gayet güzeldi. Bu yapışkan şeyler çok işe yarıyor diyebilirim. Yani 3x5'te geçen hafta zorlandım. Buna rağmen bu hafta 3x6 yaptım ve inanılmaz iyiydi ya. Şimdi dipsim hazır. İlk set ısınma girdim bu arada. 35 yapacağım. Sonra 55 kilo gireceğim. 3 set hedef 3x6. Olur da çok kolay olursa 3x7 deneyeceğim. Çünkü bugün iyi hissediyorum.
So no one is your slave, I'm defying. I rise in a crisis. I know what the price is. I'll show 'em what a fight is. I'm the leader of the pack. I'm here where you at. Set the flame, light a match. I will fight back. I'm the leader of the pack. I'm here where you at.
Evet, hype'ı yakaladım ve 7 tekrar attım. Bakalım diğer iki sette de 7 tekrar çıkacak mı? Ama genel olarak iyi hissediyorum. Yani dipsim de gayet güzel çıktı. Eğer diğer iki sette 7 tekrar çıkarsa bir dahaki antrenman 57,5 kiloya çıkacağız. Ve sonunda en son kaldığımız yere yani 60 kiloya çıkacağız. Şimdilik iki setimiz daha var.
Match. I will fight back. Nah, this ain't hate speech, this is faith preach. This is Shakespeare mixed with Banksy. This is screaming out until you can't breathe. This is I don't care how long it takes me, yeah. 'Cause I know freedom reigns here. Already overcame fear. So if I wanna see it, then I gotta be it. I'm
Evet dostlarım, dipsi de bitirdim. Gayet iyiydi. 3x7 çıktı. Son tekrarda biraz zorladık diyebilirim ama yani nereden baksanız bir antrenmanda 6 tekrar arttı. Bir dahaki antrenman 57,5 yapıyoruz. Gerçekten çok sevindim bu duruma. Şimdi squat'a geçeceğiz. Evet, şimdi diğer kemeri bıraktım. Powerlifting kemerini aldım ve kulaklığı da bıraktım. Şarjı bitmiş. Ama fark eder mi? Fark etmez. Kulaklıksız da basarız ki ben uzun süredir kulaklıksız antrenman yapıyordum ve çok da farkını hissetmiyorum. Tabi biraz kayıp yakalıyorsun ama onsuz da yapmaya alışmak lazım. Şimdi squat'a geçiyoruz, zaten söylemiştim. Üzerim 95 kilo var. 100 kiloya çok az kaldı gördüğünüz gibi.
Sabırsızlanıyorum yapmaya. 2x5 yapmıştım bir önceki antrenman. Şimdi ise hedef 2x6 yapmak ama diyelim ki çok kolay oldu. O zaman 2x7 de olabilir. Bu arada bu ağırlığı 2x10'a kadar veya 2x8'e kadar çıkarıp ondan sonra 3 kiloya çıkacağım. Çünkü çok ağırlık hızlı artıyor açıkçası. Bu yüzden sakatlık çıkmasın diye biraz daha yavaş arttırmaya çalışıyorum.
I'm defiant. I rise in a crisis. I know what the price is. I'll show 'em what a fight is. I'm the leader of the pack. I'm here where you at. Set the flame, light a match. I will fight back. I'm the leader of the pack. I'm here where you at. Set the flame, light a match. I will fight back. I'm the leader of the pack. I'm here where you at. Set the flame, light a match.
Evet, çok kolaydı, o yüzden 7 tekrar yaptım. İkinci sette muhtemelen çıkacaktır. O yüzden ikinci seti göstermeyeceğim. Buradan direkt bench press'e geçeceğiz. O da 85 kilo olacak. Daha yeni çıktım. Bakalım nasıl gidecek.
I'm here where you at. Set the flame, light a match. I will fight back.
Bench biraz zor gitti ama ikinci sette yapabileceğimi düşünüyorum. Bakalım. Ya kaldıracağız ya altında kalacağız challenge. Hadi bakalım.
I'm here where you at. Set the flame, light a match. I will fight back. I'm the leader of the pack. I'm here where you at. Set the flame, light a match. I'm the leader of the pack. I'm here where you at. Set the flame, light a match. I will fight back. I'm the leader of the pack. I'm here where you at.
Oh, bugünlük biz kazandık. İşte karşımızda 110 kilo. Bugün çalışacağımız ağırlık. Burada 25 kilo var. Bu 10 kilo. Bu da 10 kilo. Ağırlıklar farklı. O yüzden boyutları farklı. En son antrenmanda 2x4 yaptım. Bugün 2x5 yapacağım. Daha fazla yapar mı? Yaparım ama tekniği bozmak istemiyorum açıkçası.
I'm the leader of the pack. I'm here where you at. Set the flame, light a match. I will fight back. I'm the leader of the pack. I'm here where you at. Set the flame, light a match. I'm the leader of the pack. I'm here where you at. Set the flame, light a match. I will fight back. I'm the leader of the pack. I'm here where you
Oh, ilk set gayet iyiydi ama bir şey söyleyeceğim. Şu deadlift günü şöyle bir şey giymeyin kesinlikle. Kısa bir şey giyin çünkü burası sürtüyor ve yapamıyorsunuz. Yani ne kadar sürterse o kadar zor zaten. O ayrı konu ama şort giymeniz daha iyi olacak. Bugün onu fark ettim. Çünkü kilo arttıkça daha çok sürterek yapmaya başlıyorsunuz. Bu da kaçınılmaz bir şey ve teknik de açıkçası daha iyi oturuyor. Evet, şimdi salon kapanışına geliyoruz yavaştan, o yüzden çok bir şey çekmeyeceğim. Deadlift'ten sonra 6 set EMOM veya 5 set EMOM muscle up gireceğim. Ondan sonra bitireceğiz. Zaman yetmiyor çünkü. Bugün böyle şimdi ilk kez cumartesi günü çünkü antrenman yapıyorum. Normalde denk gelmiyordu. Evet. Burada antrenmanı bitiriyoruz. Farklı bir form. Evet, güzel bir antrenmanı daha geride bıraktık. Şu an kamera bakmıyorum çünkü çok fazla ışıklı. Sonra kör oluyorum kısacası. Şimdi de videoda zaten bahsettiğim yoğurdu almaya gideceğiz. Yoğurt gibi bir şey herhalde. Ben de tam bilmiyorum. Karşıma şöyle çok fazla köpek var ama umarım saldırmazlar. Yani işte ondan sonra yoğurdu alacağız. Yiyeceğiz. Bayağı 20 gram falan protein var. Biraz saçmaladım o kadar köpeği görünce bir arada. <laughs> Çünkü köpek fobim açıkçası hem var hem yok. Eskiden kalma. Hiç sevmem. Korkarım da biraz. Ama şansa iyi köpekler çıktı. Bunları severim. Şansa bim kapanmamış, alacağım şey tam olarak bu. Bunu bu arada ilk zamanlar görmemiştim. Daha yeni fark ettim. Fiyatı gördüğünüz gibi 12,75. Proteinli guark falan diyor ama yoğurda benziyor. Bakalım nasıl bir şeymiş, yoğurt mu guark mı artık. Deneyeceğiz, bakacağız. Evet, aldık, şimdi hemen burada denemek istiyorum. Ama kaşık yok içinde, artık bir şekilde yiyeceğiz. Kokusu direkt yoğurt. Guark, morak falan gerek yok hiç. 84 kalori, 2 gram yağ, 4 gram karbonhidrat ve 12 gram protein. Yani bayağı bir protein içeriyor. Direkt aslında protein tozu gibi bir şey de düşünülebilir yani. Çünkü bayağı protein içeriğine göre içeriyor. Ama nasıl yiyeceğiz hala düşünüyorum. Şundan kaşık yapmaya çalışacağım şimdi. Evet, bizde çare bitmez. En tadına bakıyoruz.
Bu baya baya bildiğiniz yoğun bir yoğurt. Yani ama tadını beğenmedim. Çok yoğun ve çok ekşi. Belki ekmekle falan tostla gidebilir. Ama tek başına çok beğenmedim. Evet dostlar, eve geldik ya. Şu çantaya bakar mısınız? O kadar şey taşıyorum ki sanki ne bileyim milyoncu Mehmet miyim neyim? Şöyle kahve yanımda taşıyorum. Kuru yemiş taşıyorum. Bu arada tuzsuz olsa daha iyi olurdu ya. Bir dahakine tuzsuz almam gerek. Büyük ihtimal direkt pazardan alacağım. Çünkü tuzlu gitmiyor açıkçası. Bir de çok keyifli oluyor. Bu yüzden de çok fazla yemeye başlıyorum ve hızlı bitiyor. Bu zaten biliyorsunuz kemer. Bir kemer bu arada. Bu ilk birinci kemer. Kulaklık şarjı bitti bugün ama yine de bastık. Kulaksız da basabilir Ahiska Workout. Sonra burada birazcık bundan kaldı. Büyük ihtimal yenisini alırım ve bırakırım. Olur da bir yere gidersem yine kullanmaya devam ederim ve bayağı işe yarıyor. Yani muscle up'ları gördünüz. Yani bayağı sağlam tutuyorsun. Hiç magnezyum falan filan boş. Bu inanılmaz güzel bir şey. Size de öneriyorum. Şöyle bir şey göstereyim. Eczaneden alabilirsiniz. Bunu göstereyim. Büyük ihtimal eczaneci bulabilmesi gerekiyor. Bar kaygansa kesinlikle alın. Bundan sonra ne var çantada? Şu bileklikler var. Bu da 10 numara bir şey. Aldıktan sonra bilek sorunu ortadan kalktı. Bench, squat, yani bilekle ilgili her şeyde yardımcı oluyor. Başka ne var çantamda? Bu zincirli kemer. Bunu da 3 senedir kullanıyorum ve sadece şurası attı. Başka hiçbir sorun yok. Biraz küçük. Bazen burası dönüyor çok fazla kilo asınca ama işimi görüyor. 90 kiloya kadar taşıdı. Başka ne var? Terliklerim var. İşe bilmiyorsunuz belki ama terliklerle gidiyorum işe. O yüzden ayakkabı ve çorap falan yanımda taşıyorum. Şu an bu, bir de işe gittiğim elbiselerim de yanımdaydı. Onları orada bıraktım. Yemek şeyim yanımdaydı. Onu da orada bıraktım ekstra sıkıntı olmasın diye. Onları yarın artık eve getireceğim. Bu arada geniş açıda çekime bayıldım. Yani çok güzel çıkıyor. Sanırım titreşimi de size yansıtmıyor çok fazla. Yorumlarınızı bekliyorum bu konuyla ilgili. Büyük ihtimal bundan sonra full böyle çekeceğim ve ayrı bir nasıl söylesem video şeysi var. Bir de kamerayı uzak tutmaya da gerek yok. Uzak tutunca da konuşamıyorsun ve duyulmuyor sesin. Ben de genelde çok fazla yüksek sesle konuşan biri olmadığım için çok faydalı oldu. Yani şu an şöyle açıda tutuyorum, yani kamerayı şu açıda tutuyorum ve gayet sanki uzaktan tutuyormuşum gibi her yeri alıyor. Burada da videoyu kapatmak istiyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ahiska. Boom!
Everything they stole from us. You got your problems, I'm a whole nother. I'm giving people something to believe in. I'ma show them freedom like a bolt cutter.
We gon' fight back. Yeah, we breaking chains over here. Yeah, you can stay over there. Stay. 'Cause this is revolution mixed with execution. We insane over here. Yeah. We taking over, making no excuses.